Sizin ne işiniz var burada?
Bu Leyla ile benim aramda. Ayrıca ben sana soruyor muyum senin ne işin var burada diye?
Lan bu nasıl iş lan? Hiçbir yerde huzur yok lan sizden. Geldiniz hayatımın ortasına çöreklendiniz.
Evet Fatma teyze çektim. Çünkü senin oğlun beni çok bunalttı artık. Sen de bana ne dersen de kabulüm. Sen niye çağırdın beni? Yine ahlaksız demek için mi?
Hayır. Tebrik etmek için çağırdım seni. Ben bunu var ya duvarıma asacağım, duvarıma.
Hangi müzik türünü seviyorsun?
Caz.
Caz.
Hobilerimi de anlatayım mı? Yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum bu arada.
Aa, İstanbul'un hangi semtinden?
Komik mi şimdi bu?
Değil mi?
Yalnız ben espri falan yapmıyorum. Yani sana küfretmemek için beynim böyle oyunlar oynuyor. İşi şakaya vuruyor.
Tanıl denilen hanginiz lan?
Ne diyorsun lan sen?
Ah. Beyler ben fena gaza geldim. Harbi diyorum fena gaza geldim. Bana herifleri yolluyor, alakalı yapıyor. Hayırdır lan sen? Sen neyi neyi neyi?
Oğlum tamam sakin ol, sesini yükseltme.
Neyi? Hayatının hatasını yaptı lan.
Sakin ol.
Lan gidin gibi o. Harbi hayatının hatası yaptı. Bir dakika tamam.
Bağırma bak. Tamam sakin.
Beni beni küçük boya götürün. Harbi.
Tamam oğlum sakin ol.
Ee, daha harbi benim küçük boyla ben benim kemik kırmam lazım oğlum.
Ya Mesut.
Harbi diyorum. Daha, komiserim beni al götür. Küçük boya götür harbi.
İlacın nerede oğlum?
Ha?
İlacın nerede?
Yok bilmiyorum.
Sakin ol ya.
Şu adamı görüyor musun? Kim olduğunu biliyor musun? Dehşet Mesut.
Gürkan yeter lan! Adam gibi dövecek misin? Dişlerini mi çekeceksin? Ta patlatacaksın. Ne yapacaksan yap, konuştur lan. Sen elini kana bulamıyorsun diye ben kana giriyorum Gürkan. Boydan boya ben kan oluyorum. Bu ellerde kaç kişinin kanı var biliyor musun Gürkan? Bir kere de sen hisset oğlum ellerini. Ben bu ellerle kaç kişinin bağırsağını söktüm biliyor musun Gürkan? Kaç kişinin bağırsağını patladım. Ben bu dişlerle kaç kişinin gözünü patlattım Gürkan? İlla ben mi kan banyosu yapayım oğlum? İlla ben mi keseyim bunun dilini kökünden? İyi.
<laughs> Tamam, tamam, tamam. Konuşacağım, konuşacağım. Ne istiyorsan söyleyeceğim, ne istiyorsan söyleyeceğim. Yeter lütfen yapma artık, yeter lütfen yapma.
Lütfen yapman ne? İsmimi söyle.
Mesut.
Dehşet Mesut.
Ne oluyor lan, yavaş olsana.
Kafedeki o herif kimdi?
Eski sevgilim.
Eski sevgilin. Hani seni şu aldatan eski sevgilin.
Nereden biliyorsun sen?
Keşke onu da dövseydim ya. Ne işin var o iple?
Ya onda benim eşyalarım falan. Sana ne ya?
Biraz önce izlediğin şey sanattı.
Ne olacaktı yani, bu hareketlerinden etkilenmemi falan mı bekliyordun?
Evet.
Ortaokulda değiliz. Benim etkilendiğim şeyler kültür ve zeka.
Bende daha fazlası var.
Öyle mi? Özenle saklıyor musun bunları?
İnsan bir teşekkür eder ya, o kadar kurtardım seni.
Ya en başta teşekkür ettim ya sana zaten. Tam yürü hadi, sen neyin tribindesin ya?
Zaten okul devam ederken ben iki sene stajımı yapmıştım. Staj bittikten sonra da çok meşhur, önemli bir gıda firmasında işe başladım. İsmini söylemeyeyim şimdi, ayıp olmasın burada.
Niye ayıp olsun ki?
Nazar falan değer.
Benim mi nazarım değecek sana anlamadım.
Heh, işe başladım. İlk başlarda maaşım o kadar tatmin edici değildi. Ama zamanla yani şu an gayet yerinde. İşe girer girmez kendime taksitle bir tane araba aldım. İki senesi kaldı onun taksiti. O bittikten sonra da direkt bir kredi daha çekip evimi alacağım inşallah.
Sonra bir de mezar yeri.
Sağ olsun ailem hepsi yardımcı oldu. Beyaz eşya falan her şeyi aldı. <laughs> Beyaz dediğime de bakma bu arada, hepsi gri, o en pahalılardan falan. Bir on sene beyaz eşya düşünmemize gerek yok.
Evet. Düelloya hazır mısınız?
Her zaman hazırım.
Rüzgar sen?
Tabii ki.
Üç, iki, bir, başlayın. Ve kazanan Dağhan. <laughs> Tebrikler.
Baba buradayım.
Baba!